Şimdi ben de diyorum ki gerçekten benim kimse bu saatten sonra hesap verecek durumum yok. Kime vereceğim hesap ya? Alacağımı almışım, vereceğimi vermişim. Verdiğim kadar da vermişim, alacağım kadar da almışım.
Tabii ne kadar ödediniz İbrahim Bey?
Bu saatten sonra benden, beni bir tek Allah ilgilendiriyor. Beni hiç kimse ilgilendirmiyor. Benim şu anda ailem yanımda mı? Yok. Hastayım, tek başıma yatıyorum. Kimse var mı yanımda? Yok. Ne?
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 Ha ne yani?
İbrahim Bey program başında benim yoktu hani hep bizimdi. Biz biz.
Ben ne zaman dedim?
Biz buradayız.
Hep benim benim yoktu, ben yoktu.
Alacağımı almışım, vereceğimi vermişim. Bu saatten sonra kimseye sorumlu değilim. Her şeyi yapmışım. Herkese de her şeyi vermişim. Bütün çocuklarımın geleceğini de karşılamışım. Ben artık bu saatten sonra kafamı dinlemek istiyorum. Do you understand me go?
İbrahim abi aşk lazım sana, aşk.
Aşk maşk yok.
Bak aşk lazım.
Nasıl yok? Olma, olmaz.
Sen dur. Sen laya gel bakayım.